Yasemin Liva.
Yasemin Liva, ne yapıyorsun?
Efendim? Kediye bakıyorum.
Ne oldu, bağımıza kedi mi yavrulamış?
Eğil, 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 eğil.
Eğileyim, göstereyim arkadaşlarımıza.
Evet.
Arkadaşlar size de gösterelim bakın.
Eğil, eğil, eğil.
Minnoş bir kedi yavru yapmış bağımıza. Burada doğurmuş yavrusunu ya. Bakın ya.
Arkadaşlar iki tane de yapmış ama.
Evet, iki tane yavrusu var. Öbürü nereye saklandı acaba? Öbür yavrun nerede minnoş?
Arkalarının arkası. Ya bilmiyorum ya, çok tatlı.
Ha? Gel pis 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 gel.
Getirmiyor da yavrusu.
Hadi yemeğini ye. Biz ona yemek verdik. Yemek yedi arkadaşlar. Karnını doyururken yavruların ikisini de gördük. Ama şimdi karnı doydu. Yavrularının yanına girdi, çıkmıyor.
Evet, deli kedi.
Minnoş kedi, bak burada yemeklerin var. Gel de yesene, bak yemeklerini arılar yiyor.
Karıncalar yiyor.
Minnoş. Yasemin Liva bak yavru ne yapıyor, bak bak bak. Bak saklanmaya mı çalışıyor, bak bak bak.
Deli.
Bak annesiyle birbirine bakıyorlar.
<laughs>
Minnoş kedicik. Ne yapıyorsun? Annene patilerini mi yalatıyorsun? Ha, tatlı minnoş.
Ay, anne, bu yavru kedinin adı bence Minnoş olsun.
Minnoş olsun, tamam. Yavru kedimizin birinin adı Minnoş.
Diğeri de ne olsun anne?
Ne olsun annem?
Sen burada, sen karar.
Diğeri de Fındık olsun.
Olur.
Tamam, biri Minnoş, biri Fındık.
Arkadaşlar, hatırlıyor musunuz? Ben hani bir tane kedi almıştım kucağıma.
Ponçik.
Ponçik.
Evet.
O çok tatlıydı değil mi?
Evet, Ponçik çok tatlı beyaz bir kediydi.
Geçen sefer de gittik. O zaman da bayağı büyümüş, koltukların arkasına saklanıyordu.
Yaramazlık yapmaya bile başlamış yani.
<laughs> Evet.
Aynı sen.
Bir de elimi parmağımı şöyle aa diye ağzına soktum.
Bak şu yaramaza, bir de oyuncakları vardı. Top oynuyordu.
Evet. Şöyle attım. Abo <laughs> çıldırdı gördüm.
Çıldırdı, evet çıldırdı. Bakalım şu minnoşlarımıza bir daha. Minnoşlar. Hani nereye gitti yavruların? Nereye gitti yavrular kızım? Neyse, rahatsız etmeyelim çok da fazla.
Ay.
Ne diyorsun arkadaşlara?
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Bay bekliyorum bu kedilerimi.
Bu minnoş kedilere like atın arkadaşlar.
Evet.